Türkiye'de bugün o emperyalizmin çok net bir resmi var ve maalesef bu emperyalizmin kaynağı da çok ortada. Bütün tüketim ürünlerimiz, bütün mali sistemimiz hepsi Batı tarafından belirleniyor. Batı'nın siyasal İslamcılara desteği tarafından belirleniyor. Emperyalizmi unutmamak lazım çünkü emperyalizm çok önemli bir şey. Öyle sıfırla çarpan falan göremeyiz emperyalizmi. Bütün bizim gibi ülkeleri etkiliyor. Bu emperyalizm karşısında bizim içimizdeki yönetimde sanki anti-emperyalistmiş gibi aslında emperyalizmin bütün politik veçesini kendi ülkesinde rahat rahat uygulayıp sonra bir de sanki dayılanıyormuş gibi de yapabiliyor bizim iktidarımızın iç ve dış politikayı kullanış biçimine her gün tanıklık ediyorsunuz hepiniz. Dış politikayı içeride kullanış biçimine tanıklık ediyoruz hep beraber. Dolayısıyla o emperyalizmi doğru anlamak gerektiğini düşünüyorum ben. Bugünkü demokrasi, otokrasi ikilemi diye bize sundukları şey ne kadar doğru sorusunu sormak gerekiyor.
Yeni dünya düzeninde işgal silahla, topla, tüfekle çok olmuyor. Rusya, Ukrayna bunu devam ettiriyorlar. Başka yerlerde savaşlar var. Ama yeni dünya düzeninde işgal ekonomik yöntemlerle oluyor. Geliyorlar, sizin çiftçinizi teslim alıyorlar. Tohum onlardan. Veriyorlar tohumu, ekin diyorlar. Bize ektiriyorlar, bizim çiftçimize. Ondan sonra ektikleri tohumu onlar alıyorlar ve aynen tekstildeki gibi, fason üretim gibi güneş bizden, toprak bizden, su bizden, çiftçi bizden, tüketici bizden, tohum kimin? Yabancıların. Bir tercih yapmak zorundayız. Bir tercih. Bu tercih politik olabilir ama bu tercih insanlıktan yana olmalıdır. Biliniz, ekmek yoksa, açlık yoksa varsa orada siz vatandan, milletten, bayraktan, dinden, imandan bir şey söyleyemezsiniz. Açlık sofuluğu bozdurur.
Burada Türkiye'nin ilerisinde olan bu topluluktan başlayarak Çatısı altında konuştuğumuz Pir Sultan Abdal'ın bir bayrak gibi, bir özgürlük bayrağı, bir sosyal hak mücadelesi bayrağı, bir kimliklerin eşit haklı bayrağı olarak dalgalandırdığı bu çatının altında konuşurken mutlaka artık Alevi çocuklarının bilim öğrenmeye gittikleri yuvalarda zorunlu din derslerinde koşullandırıldıkları bir sürecinin de sonunu alenen dillendirmek zorundayız. Toplanan altılı, yedili, şu bu muhalefet partileri artık bu tarihsel yaraya dair söz kurmaktan imtina edemeyeceğini bir demokrasi ve laiklik taahhüdü olarak teslim etmek zorundadır. Aynı şekilde Kürtler için de artık önümüzdeki dönem için, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılı için Kürt'ün ana dilinin yasaklandığı, kendi seçtiği belediye başkanlarının sürekli sürekli kayyumlarla el konulduğu bir atmosferi, adeta bir sömürge rejimini andıran bir davranış tarzını kabul etmememiz gerektiğini mutlaka programlarımıza yazmak zorundayız.
Serma meyetera kem kıblelane liya beliya bu imamane Hızır hazır nazır liserliyane demme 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 çe koşe ya Hızır.